Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Yılbaşı sonrası dizinin çekimleri başladı ve oyuncularımız tatilden döndü arkadaşlar. İşte sette başlayan görüntülerden oluşan videonu ben de hemen sizlere iletmek istedim. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir bugünkü sete birlikte geldiler ve Yalı'da yeni set başladı. İşte Mert Ramazan Demir'in Yalı'ya giriş ve çıkış görüntülerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Herkes sabırsızlıkla yeni bölümü bekliyor. Bakalım cuma akşamı neler göreceğiz? Tabii ki fragmanda dört gözle bekleniyor. Yalı Çapkını herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Herkes sabırsızlıkla tabii ki bölümü bekliyor. Çünkü bölüm sonu öyle bir yerde bitti ki herkes dizini izleyip izleyemeyeceğini bu bölüm sonrası karar verecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer bu tarz videolardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.